Evet, hani Marjinal Bizdik serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yine Müge Anlı ile Tatlı Sert programında işlenen ve şu anda tüm Türkiye'nin konuştuğu, tüm Türkiye'nin takip ettiği bir dosyayı sizlere anlatacağım. Başlıktan ve video fotoğrafından da anlayabileceğiniz üzere Huriye Helvacı ve oğlunun başına gelenlerden bahsediyorum. Biraz sonra zaten konunun detaylarını birlikte konuşacağız. Fakat öncesinde bu serinin daha sık gelmesini istiyorsanız lütfen tamamen ücretsiz bir şekilde aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Normal şartlarda bu uyarıyı yapmayı video başlarında sevmiyorum fakat yaptığım zamanla yapmadığım zaman arasında istatistiklerde çok şey değişiyor. O yüzden dediğim gibi lütfen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim ve şu konuyu bir beraber konuşalım. Kastamonu'nun Bozkurt ilçesinde yaşayan 43 yaşındaki Huriye Helvacı, 2 Kasım 2025 Pazar günü oğlu Osman Yaşar Helvacı'yı da yanına alarak öğle saatlerinde evden ayrıldı. Eşine veya yakınlarına nereye gittiğine dair detaylı bilgi vermeyen Huriye Helvacı, evden çıkarken annesine çarşıya gidiyorum demekle yetindi. Normalde eşinin haber vermeden hiçbir yere gitmeyeceğini söyleyen kocası Bayram Helvacı, habersiz hiçbir yere çıkmazdı, çarşıya bile çıkmazdı. İlk defa benim bilgim dışında evden çıktı diyerek durumun alışılmadık bir durum olduğunu vurguladı. O sabah işe giden Bayram Helvacı eşi ve oğlundan akşam dönene kadar haber alamayınca endişelendi. Aile aynı gün içerisinde emniyet güçlerine kayıp ihbarında bulundular ve kendi imkanlarıyla da aramaya başladılar. Kayıp ihbarının ardından anne ve oğlun bulunması için çalışmalar anında başlatıldı. AFAD, UMKE, jandarma, polis ve komando birliklerinden oluşan yaklaşık 200 kişilik bir ekip gönüllülerin de desteğiyle beraber dağlık ve orman arazilerinde arama yaptılar. Kayıpların otostop ile seyahat etmiş olabileceği bilgisine ulaşılması üzerine aramalar belirli bir bölgede yoğunlaştı. Görgü tanıklarının ifadesine göre Huriye Helvacı yanındaki oğlu Osman ile birlikte otostop çekerek Bozkurt ilçe merkezinden Köseali köyü istikametine gitmiş ve en son o yörede görülmüştü. Bu nedenle ekipler Köseali köyü ve çevresinde dere yatakları, orman içleri, kuyular ve terk edilmiş yapılar dahil her yeri didik didik taradı. Hatta Huriye Hanım'ın kendi annesinin köydeki evi bile arama kurtarma köpekleri ve termal kameralarla kontrol edildi. Ancak hiçbir ize rastlanmadı. Bir yandan arama çalışmaları sürerken diğer taraftan da Huriye Helvacı'nın ailesi hem destek amaçlı hem de seslerini milyonlara duyurabilmek adına Müge Anlı ile Tatlı Sert programına başvurdular. Kayıp vakalarındaki başarılarıyla takdir toplayan Müge Anlı ekibi programın ilk günlerinden itibaren aileden bütün bilgileri alarak konuyu gündeme taşıdı. Huriye Helvacı'nın eşi ve akrabaları canlı yayında kaybolma hikayesini anlatıp yardım isterken program ekibi de bölgeden gelişmeleri aktarıyor, görgü tanıklarına ulaşıp iddiaları araştırıyordu. Huriye'nin ablası Ayşe Çalık kardeşinin kendi isteğiyle evi terk etmiş olabileceğine inanmadığını belirterek gezmek, kafa dağıtmak amaçlı evden çıktı ama ormanda artık başına ne iş geldi Orası muamma. Benim kardeşim geri dönmek amaçlı çıktı evden bence. Ama ne olduysa geri dönemedi. Köseali köyüne daha önce gittiğini düşünmüyorum. Orayı bildiğini sanmam diye konuştu. Aile üyeleri Huriye Helvacı'nın bir süredir bazı psikolojik sorunlar yaşadığını, öfke kontrolü problemi nedeniyle ilaç kullandığını ancak bazen bu ilaçları almayıp sinirli davranışlar sergilediğini de dile getirdiler. Yine de yakınları Huriye'nin çocuklarına düşkün bir anne olduğunu belirtiyor ve yanında oğlu varken ortadan kaybolmasının çok da açıklanabilir olmadığını söylüyorlardı. Şimdi aklınızdaki o soruya cevap vereyim. Çünkü muhtemelen şu anda birçoğunuz ya Müge Anlı'daki bu tarz konularda genelde bir şüpheli olur, bu olayda hiç mi şüpheli yok kardeşim diyorsunuz. Evet, bu olayda da bir şüpheli var ve şüphelerin baş odağı eski enişte Mustafa Uzun. Kayıp anne ve oğlunun akıbetini araştıran programda ilk günlerde Huriye Helvacı'nın evliliği ve ailevi durumu masaya yatırıldı. Eşi Bayram Helvacı eşinin kaybolmasından bir süre önce telefonla bazı kişilerle görüştüğünü, bunlardan birinin de aileye eskiden damat olarak girmiş Mustafa Uzun olduğunu söyledi. Mustafa Uzun, Huriye Helvacı'nın ablasının eski eşiydi ve Bayram Helvacı karısının bu eski enişteyle gizlice irtibat kurduğunu öne sürüyordu. Bu iddialar üzerine elbette Müge Anlı ve ekibi adaleti sağlamak amacıyla Mustafa Uzun'u yayına bağladılar. Canlı yayında konuşan Mustafa Uzun, Huriye Helvacı ile kaybolmadan birkaç gün önce görüştüklerini doğruladı. Ancak kayıplarla bir ilgisinin olmadığını vurgulayarak kendisini savundu. Mustafa Uzun'un programda anlatmış olduğu şeyler hem çarpıcı bilgiler içeriyordu hem de büyük soru işaretleri yaratıyordu. Uzun 24 Ekim'den itibaren Huriye ile samimi olduklarını, yaklaşık 12 gün boyunca sık sık görüştüklerini anlattı. İfadelerine göre ikili bu süreçte 2 gün boyunca birlikte toplam 20 kilometre yürüyüş yapmış, Huriye Hanım dertleşip ailesiyle ilgili sorunlarını ona anlatmıştı. Üstelik Huriye Helvacı bu buluşmalara küçük oğlu Osman'ı da getiriyor ve çocuğa sakın babana enişteyle görüştüğümüzü söyleme diye tembihlerde bulunuyordu. Tüm bunları Mustafa Uzun canlı yayında itiraf ediyor fakat arada nasılsın diye arardı, kaybolmasıyla hiçbir ilgim yok diyerek de Huriye'nin ortadan kaybolmasına herhangi bir dahli olmadığını iddia ediyordu. Ne var ki Mustafa Uzun'un programda anlattıkları hem şüpheleri arttırmış hem de az önce de belirttiğim gibi çeşitli soru işaretleri doğurmuştu. Zaten Huriye Hanım'ın eşi Bayram Helvacı'nın ortaya attığı iddialar dahi soru işaretleri yaratırken Mustafa Uzun'un canlı yayında anlattığı şeyler şüphelerin odağına direkt olarak onu koymuştu. Programda ortaya çıkan bilgilere göre Uzun, Huriye Helvacı ile görüşmelerine ait telefon arama ve mesaj kayıtlarını anne oğul kaybolduktan sonra telefonundan silmiş, hatta kendi cep telefonu numarasını da değiştirmişti. Ayrıca Huriye'nin telefon numarasını rehberine hiç kaydetmediğini söyleyerek ilişkilerini gizli tuttuğunu da gösteren ifadeler kullandı. Mustafa Uzun'un kayıpların ardından bu denli tedbir alması program yorumcuları ve aile tarafından manidar bulundu. Programda güvenlik kamerası kayıtları ve görgü tanığı ifadeleri de gündeme geldi. Bir evin güvenlik kamerası 2 Kasım günü Huriye Helvacı ve oğlu Osman'ın ilçe merkezinden Köseali köyüne doğru yürüdükleri anı kaydetmişti. Görüntülere göre anne ve oğul saat 13.50 sularında köy yoluna saparken görülmekteydi. Müge Anlı aynı kameranın 1 Kasım günü Mustafa Uzun'u da kaydettiğini açıkladı. Dahası Mustafa Uzun'un 2 Kasım'dan hemen sonra bıyıklarını kesmesi dikkat çekmişti. Anlı'nın yayında sorduğu Huriye ve oğlu kaybolduktan sonra bıyıklarını kestin mi sorusuna Mustafa Uzun tam tatmin edici bir yanıt veremedi. Hatırlamıyorum, ne yani bıyığımı kesince tanınmayacak mıyım diyerek geçiştirmeyi tercih etti. Bu durumda normal olarak onun kamera kaydı görüntülerinden kimliğini gizlemeye çalıştığına dair bir şüphe oluşturdu. Öte yandan tüm bunlar olurken yeni bir görgü tanığı daha çıktı ve olayları bambaşka bir boyuta taşıdı. Programın bir diğer yayınında canlı bağlanan bir tanık 2 Kasım günü Mustafa Uzun'u kendi evine yaklaşık 1 kilometre mesafede Huriye ile oğlunun yürüdüğü yolu gören bir noktada gördüğünü söyledi. Tanığın ifadesine göre Huriye Helvacı ve Osman 13.50'de güzergahta ilerlerken Mustafa Uzun yaklaşık 15 sularında aynı bölgede görülmüştü. Bu iddia Mustafa Uzun'un anne ve oğlunun peşinden o bölgeye gitmiş olabileceği şüphesini doğurdu. Tüm bu gelişmeler üzerine tabii ki güvenlik birimleri de harekete geçti. Soruşturmayı yürüten İnebolu Savcılığı programda dile getirilen beyanları ihbar kabul ederek Mustafa Uzun'u takibe aldı. Hatta savcılık talimatıyla Mustafa Uzun hakkında denetimli serbestlik tedbiri uygulanarak kendisine elektronik kelepçe takıldığı bilgisi de kamuoyuyla paylaşıldı. Uygulanan bu yöntemle beraber kendisi hakkında pek çok şüphe oluşan eski enişte Mustafa Uzun resmi makamlar tarafından adli kontrol altına alınmış oldu. Peki sonra ne oldu? İşte sonra yaşananlar ne yazık ki diye başlayan cümleler içeriyor. Kayıp anne ve oğlu ile ilgili günlerdir sonuç alınamayan arama çalışmaları 11 Kasım 2025 Salı günü öğle saatlerinde netice verdi. Kayıpların 9. gününde Kastamonu Valiliğinden de onaylanacak şekilde ekipler kritik bir bulguya ulaştılar. AFAD ekipleri Köseali Köyü mevkiindeki sık ormanlık alanda bulunan bir dere yatağını drone kamerayla tararken yerde hareketsiz yatan bir beden tespit ettiler. Yapılan incelemede bu bedenin Osman Yaşar Helvacı'ya ait olduğu anlaşıldı. Minik Osman sarp arazide bir uçurum kenarında bulunmuştu. Ne yazık ki bedenin bulunduğu haberi canlı yayında aileye ve Müge Anlı'ya bir muhabir tarafından aktarıldı. Muhabir Osman'ın bedeni uçurumun kenarında tespit edildi diyerek acı gelişmeyi tüm Türkiye'ye aktardı. O esnada stüdyoda bulunan ailesi ise adeta paramparça oldu. Bu sırada ekipler anne Huriye Helvacı'yı canlı bulabilme umuduyla aynı bölgeyi taramaya devam ediyorlardı. Osman'ın derede bulunmasıyla Huriye'nin de yakınlarda olabileceği ihtimali güçlenmişti. Arama kurtarma ekiplerine civar köylüler de destek verdiler. Oğlu Osman'ın bulunmasının ardından aslında Huriye Helvacı için de umutlar azalmıştı. Zira bu tip vakalarda yaşanan sonlar aşağı yukarı belliydi. Fakat yine de bir umut vardı ki o umudun da yok olması çok zaman almadı. Aynı gün içerisinde yalnızca birkaç saat sonra anne Huriye Helvacı'dan da kahreden haber geldi. Ekipler bölgede yaptıkları aramayı genişleterek drone destekli taramaya ve istakip köpekleriyle aramaya devam ettiler. Saat 15.20 sularında Osman'ın bulunduğu dere yatağının yaklaşık 200 metre ilerisinde ve biraz daha yükseğindeki bir noktada Huriye Helvacı'nın bedeni tespit edildi. Ne yazık ki anne de oğluyla aynı akıbeti paylaşmış ve vefat etmiş halde bulunmuştu. Kastamonu Valisi Meftun Dallı, 9 gündür aralıksız süren arama faaliyetlerine rağmen anne ve evladın sağ bulunamamasından dolayı büyük üzüntü duyduklarını ifade etti. 12.30'da Osman evladımızın, 15.20'de de annesi Huriye Helvacı'nın bedenlerine ulaştık. 200 kişiyle günlerdir aradık ama maalesef ikisini de canlı bulmayı başaramadık diyerek durumu özetledi. Lakin Huriye Helvacı'nın bedeni bulunduğunda dikkat çeken bir detay vardı. Annenin bedeni tamamen vaziyetteydi. Etrafı araştıran ekipler Huriye Helvacı'nın elbiselerini bedenin bulunduğu yerden yaklaşık 15 metre uzaklıkta buldular. Ayrıca Huriye Hanım'ın kayıp olan çantası da yine aynı şekilde bedene yakın bir mesafede bulunmuştu. Yalnız ortada bir gariplik vardı. Huriye Hanım'ın bütün eşyaları bulunmuş olmasına rağmen, çantası bulunmuş olmasına rağmen cep telefonu ortalıkta yoktu. Bu durumda akıllara acaba bu olay başka bir yerde yaşandı ve bedenler insan eliyle mi oralara bırakıldı sorusunu getirdi. Güvenlik güçleri bedenlerin etrafındaki bulguları titizlikle toplarken Huriye Helvacı'nın bedeninde yapılan ön incelemede gözle görülür herhangi bir darp veya yara izine rastlanmadığı bildirildi. Anne ve oğlun bedenleri olay yerindeki savcılık incelemesinin ardından kesin nedenlerin tespiti için Ankara Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Olayın bundan sonraki kısmı otopsi ve yargı kısmı. Olay tüm Türkiye tarafından konuşulduğu için ön otopsi raporu anında paylaşıldı. İlk bulgular Osman Yaşar Helvacı'nın yaklaşık 30 metre yükseklikteki bir şelaleden düşey noktadan düşme sonucu yaşamını yitirdiğini gösteriyordu. Bel bölgesinde düşmeye bağlı kırıklar tespit edilmişti. Anne Huriye Helvacı'nın bedeninde ise herhangi bir cinsel saldırı bulgusuna rastlanmadı. Ön rapora göre Huriye Helvacı'nın hayatını kaybetme sebebi hipotermi olarak belirtilmişti. Yani büyük olasılıkla soğukta uzun süre kalarak vücut ısısının düşmesi sonucu donarak hayatını kaybetmişti. Bu resmi bulgular ilk etapta anne ve oğlun bir kaza sonucu hayatlarını kaybetmiş olabileceği ihtimalini akıllara getirse de olay yerindeki şartlar ve programda ortaya çıkan bilgiler şüphesini güçlendirdi. Özellikle annenin kıyafetleri üstünde değilken bulunması uzmanlara göre sıra dışı bir durumdu ve anne oğlun vefatında enişte şüphesi manşetleri basında yer almaya başladı. Yargı makamında ise olayla alakalı araştırmalar, soruşturmalar, incelemeler hız kesmeden devam etmekte. Savcılık kaynaklarının ısrarla vurguladığı bir şey var. Olaya dair şu ana kadar bir gözaltı kararı uygulanmadı. Yine aynı şekilde bu arada şu ana kadar herhangi bir tutuklama ya da suçlama işlemi de gerçekleşmedi. Muhtemelen birçoğunuz şu anda Mustafa Uzun'a takılan elektronik kelepçeyi soracaksınız. Bu tamamen tedbir, Mustafa Uzun'un hareketlerini takip etmek amacıyla gerçekleşen bir işlemdi. Yani aslında eski enişte Mustafa Uzun şüpheli ama değil. Ne demek bu? Soruşturma devam ediyor. Şüpheli olup olmadığı ortaya çıkacak. O sürece kadar da bir tedbir uygulanması gerekiyor. Soruşturma kapsamında jandarma ekipleri kayıp cep telefonunu da bulmak için çalışmalarını yoğunlaştırdı. Sonunda Huriye Helvacı'nın kayıp cep telefonu bedenleri bulunduğu Köseali civarındaki ormanlık alanda tespit edilerek ele geçirildi. Telefonun bulunmasıyla birlikte bölgede başka kayıp eşya kalmadığı anlaşıldı ve arama çalışmaları sonlandırıldı. İncelenmek üzere adli emanete alınan cep telefonu olayın aydınlatılması açısından kritik bir delil olarak görülüyor. 13 Kasım'ı 14 Kasım'a bağlayan gece Huriye Helvacı ve Osman'ın naaşları memleketleri Kastamonu Bozkurt'a getirildi ve edinilen bilgilere göre, gelen ilk bilgilere göre halk tarafından törene büyük bir ilgi vardı. 2000 kişinin katılımıyla gerçekleşen tören orada olan ve görüntülerini gören herkese çok duygusal anlar yaşattı. Bu anların ardından Müge Anlı ile Tatlı Sert programı stüdyosunda duygusal ve gergin anlar yaşandı. Helvacı ailesi kameralar karşısında Mustafa Uzun'a sert tepkiler gösterdiler. Huriye Helvacı'nın ablası Ayşe Çalık canlı yayında Uzun'u suçlayarak "Maşallah sende en ufacık bir üzüntü yok Mustafa. Allah kahretsin.
Senin yüzünden oldu, kabul et yani sözleriyle çıkıştı. Aile üyeleri Huriye ve Osman'ın vefatlarında Uzun'un parmağı olduğunu düşündüklerini açıkça dile getirirken Mustafa Uzun normal olarak kendisini savunmaya çalıştı. Uzun, o günden beri uyuyamıyorum, dün bile ağladım diyerek olaydan dolayı perişan halde olduğunu iddia etti. Evet, benim bu videoyu çektiğim günde, çektiğim tarihte olayla alakalı olarak basına yansımış bilgiler bunlardı. Bundan sonra muhtemelen bir yandan programda bu konu işlenmeye devam ederken bir yandan da yargı makamı araştırmalarını sürdürecek. İnşallah ilerleyen günlerde olayla alakalı her şey ortaya çıkar ve yine aynı şekilde olayın içerisinde eğer bir suçlu varsa cezasını en ağır şekilde çeker. Evet, herkesin konuştuğu, Türkiye'nin büyük bir kesiminin takip ettiği Huriye Helvacı dosyası bu şekildeydi. En azından benim bu videoyu çektiğim güne kadar bu şekildeydi. Muhtemelen bu videoyu izleyenlerin bazıları da bu konuyu takip ediyorlar. Bu dosya hakkında bilgiye sahipler. Konu hakkındaki fikirlerinizi kendinize yasal bir problem oluşturmayacak şekilde aşağıdaki yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Yine aynı şekilde şunu da belirtmemde fayda var ki bundan önceki videoda bir hayli sorun oldu. Ben bu tarz Müge Anlı'da işlenen konular hakkında video çekeceğim zaman hem ilgili konuların bazı kesitlerini izliyorum ama daha çok taramalarımı internet üzerinden yapıyorum. İnternet üzerinde yaptığım taramalarda hata varsa, yani örnek veriyorum bir gazete veya bir haber sitesi bir bilgiyi yanlış eklemişse bunun mesuliyeti bana ait değildir. Çünkü ben kaynaklar kısmında zaten hangi bilgiyi nereden aldığımı belirtiyorum ki yine de ekliyorum. Her videonun sonunda diyorum ki hatalar olabilir, eksikler olabilir. Eğer çok önemli bir eksik veya düzeltme yapmanız gereken bir yer varsa lütfen yorumlar kısmından yapın. Sonrasında bu videoya denk gelenler için geniş bir kütüphane oluşturmuş olalım diyorum. Bunu da bu seride ilk defa vurgulamak zorunda kaldım. Zira Müge Anlı'da işlenen konular 10 saat, 12 saat, bazen 100 saatlik konular oluyor. Bunların tamamını izleyip sizlere 10-15 dakikalık bir özet çıkarmam çok da mümkün bir şey değil. Haliyle internette tarama yapmaya, kaynakları okumaya mecburum. Yani oturup 100 saat bölüm izleyecek halim yok arkadaşlar. Ne demek istediğimi anladığınızı düşünüyorum. Zaten serinin bugüne kadarki olan bölümlerine çok büyük bir ilgi gösterdiniz. Yine aynı şekilde yorumların da hepsi olumluydu. Sadece son videoda böyle 3-4 tane olumsuz yorum gördüm. Onlara istinaden de açıklama yapmış olalım. Onlar da izleyicidir, onlar da veli nimettir. Onları da yok saymış olmayalım. Evet, bugünlük bana ayrılan sürenin sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan butonlardan beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Eğer başımıza bir şey gelmezse yarın yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.